Kızılcık Şerbeti'nde önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten dizimiz efsane bir bölümü geride bıraktı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Kızılcık Şerbeti'nde bizleri neler bekliyor olacak? Abdullah Bey Alev'e kendini affettirebilecek mi? Biliyorsunuz arkadaşlar, Abdullah Bey eve döndü ve Pembe'den de adeta özür diledi. Buna rağmen arkadaşlar hiçbir şekilde Alev cephesini kapatmıyor ve Alev'e mesajlarıyla rahatsız etmeye devam ediyor. Bakalım Alev Abdullah Bey'i affedecek mi? Peki arkadaşlar, sizler neler düşünüyorsunuz? Alev ve Abdullah aşkı devam etsin isteyenler var mı? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümlerde Apo Alev'le tekrardan başlayabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz ama dediğim gibi Alev bu defteri çoktan kapattı. Bundan sonra Abdullah Bey Alev'in peşinde koşacak gibi gözüküyor. Dizimiz hakkında detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öte yandan Doğa ve Fatih cephesinde de tamamen bir ayrılık yaşandı ve Doğa ve Fatih bundan sonra tekrar bir araya gelmesi çok zor görünüyor. Hatta Doğa karakterine hayat veren Sıla Türkoğlu'nun Kızılcık Şerbeti dizisinden ayrılmak istediği gelen duyumlar yönünde. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.